Ağır işittiği içindir zamanı kadın, bakmanın bir ölümü varmış ay toprağında. Çocuk aşka yetişememiş, aşkın bir çocuğa yetişmesi bakmakmış uzun. Bazı kim bakarmış içime duyarım. Kim unutur çılgınlığını şişe deyince? Bakmakmış insanın şehirlerden geçmesi, silahların ürküttüğü göz değil de ne? Perdenin güneş görmeyen yanıyla sevdim seni. Bakmak bu yüzden duyarlı şekere. Anlamadım uzakların dilinden. Hep yanımdaki sustu beni. Bir gün bir şair sevdim, tuttu semtini değiştirdi. Baktım bütün bakmalar çukurdan, çekirgenin sıçraması ömürdü. Ellerimi bırak, bana bakmayı öğren. Sen bakma diye çevrilmiş sokağın yüzü. Sen bakma diye eğitilmiş köpekler. Göğü de bırak, bana bakmayı öğren. Bakmak bu yüzden duyarlı şekere. Perdenin güneş görmeyen yanıyla sevdim seni. Ben kalbimi en çok sana bakarken sevdim. Yeryüzü eski bir dokunuşsa güneşi hangi semte taşımalı? Bazı evlerin kanat çırpmadığını görüyorum. Ev kanat çırpmaz ki. Kuş pazarlarına çıkmasın aklım. Cihangir dokunuyor buna. Gölgemde bir çınar izine rastlıyorum. Gökyüzü dokunuyor. Ellerine uzandığımda içimdeki salıncak doğruluyor. Açın şu istiklali de azıcık hava alsın yalnızlığım. Her köşede bir keman sesi. Kadın çalınca dokunuyor. Gurur, mağrur bir ada kıyısından öte yankı bulamayan. Kimseye sezdirmeden burkuluyorum. Bu yalnız akşama dokunuyor. Giderek çocukluğuma benziyor Tanrı da. Aradaki uçurumdan anlıyorum. Cumaları sana bakıyorum bu iskeleden. Cumartesi dokunuyor. Karşılara geçmekle karşılara gitmek aynı olmuyor. Rıhtım kenarlarında, insan duraklarında, pasajlarda. Ne çok tebeşir tüketiliyor bu korkunç kara tahtada. Aşklar, şehirler ve kadehler şu sıra. Ben dokundukça dokunuyor. Dokundukça sırayla.
Otobüse binmiş bir çığlıktır yaşam. Güvercin dolusu kadınların Üsküdar'ında. Üsküdar, yağmuru sokağa inandırmanın aşkı. Avluyu sabaha dokumanın sessizliği ağır. Bir çiçeğin günahıyla açıyorsa korku, ışığın rüzgara inanması zaman alır. Riya bu kış çok can yakacak. Suya inanalım. Hıncını camlardan alıyorsa bir adam, aynayı ayır. Çiğ yaprağından, kuş yeminden nesi var inanmanın? Ay durulanmış, gökyüzü kapılardan sağır. Dumandan gelecek haberi bekliyor ev. Duman insanı acıktırır. Ev inanmışlığın toplamı. Salıncaksa ilk baş dönmesi inanışın. Sesin kapkara bir şatoya yerleştirdi beni. 10. ağıtı külü ateşe inandırmanın sabrı. Kuşku dillenirse inanma karanlığa. Yolcunun hayali şehre inanmaktır. Dünya çocuklardan olma bir sokaksa, baldır güneşin ağaç, duvarları zararsız. Dut lekesinin kana inanmadığı gibi inanmazdı kurşuna akıl. Dünyada yarılan en güzel şey ekmek. İnanacaksak buna inanalım ve çıplaklığına insanın o en uzak. Biz asla kanatlanamayız. Özgürlük bu yüzden acı. Şarabın görünmeyen kısmına da inanmalı. Ölüm hangi renkte olursa olsun ölünün bıraktığı çelikten daha sert. Kim neye inanırsa inansın rıhtımında, üşüdüğü kadardır insanın düşü. Kim neye inanırsa inansın, çocuğa inanmanın sonu yok.